Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zengin Among Us ve zengin Pepe telefonları var. Son model. Among Us ve Pepe. Among Us güneşlendiği için güneş gözlüğünü takmış. Pepe ise gözlüğünü kapatmış durumda. Asıl yer burası. Şuraya bakın. Büyük bir araba galerisi var. Şuraya bakın. En baştan en sona doğru sizlerle beraber gidelim. Burada bir mega bir canavar kamyon var. Hem de dinozorlu. Burada bir Corvette var. Burada bir adını bilmediğim bir araba. Burada otobüs. Burada Jurassic Park arabası var. Görüyorsunuz dinozoru. Burada da çok güzel bir araba var. Burada buldozer var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne yapıyorlar herhalde. Burada da değişik bir araba var. Burada Lamborghini var. Gri bir renk. Burada lacivert bir arabamız var. Burada klasik bir araba. Burada da üstünde Hot Wheels yazan bir araba. Burada Formula 1 var.
İşte bomba Formula 1.
Burada dedektif arabaları var. Mor olan görüyorsunuz. Burada da değişik bir arabalar var. Bakın motorunu da görebiliyorsunuz. Burada ise mavi bir dünyanın ilk arabası gibi bir şey var. Burada da beyaz. Burada Batman arabası ve itfaiye ve deniz altında gidebilen de bir araba. Evet arkadaşlar, sıkılmışlar, kendilerine tablet almışlar. Çok değişik. O kadar zenginler ki sıkılınca paralarını harcıyor. Evet, burada da yatakları var. Yataklarına bakın. Kendilerinin 100.000 katı. Bu ne? Ve yine sıkılmışlar ve kendilerine enteresan bir kum saati almışlar. Bu kum saati ne işe yaradıklarını bilmiyorlar. Kum saatini hemen öğreteyim arkadaşlar.
Ve işte
Among Us ve Pepe. Bu eğer dolunca bir dakikanız dolmuş demektir. Böyle zamanınızı ölçebilirsiniz. Devasa televizyonlar var. Oh, çok çok devasa ve onların yanında da Among Us'lar. Şunların küçüklüğüne bak. Şunların küçüklüğüne bakar mısınız arkadaşlar şu televizyonun yanında? Bu da ne? Televizyon bunların 10 katı bile daha fazla. Bu ne? Among Us şekil gözlüğünü takmış.
Bunların PlayStation 4'ü var.
PlayStation var. Oh, bunlar bayağı zengin ama 5 beklerdim. Herhalde paraları o zaman ve bu çok eski bir PlayStation. Yani yeni çıktığı zaman almışlar. O yüzden o zaman paraları az olabilir. Among Us şekil gözlüğünü takmayı ihmal ediyor.
Ve arkadaşlar ben bunların küçüklerini biliyorum.
Evet.
Küçükken aileleri araba kazası geçirmişti. Ve bunlar fakir kalmıştı ama bu ikisi birleşip bir fenomen oldular. Fenomen olunca da işte gördüğünüz bu servetleri aldılar. Ve buradaki kocaman televizyonu aldılar.
Oh, Şimdi arkadaşlar Among Us gözlüğünü Pepe'ye vermek istiyor. Pepe'ye nasıl yakışacak hep beraber görelim. Among Us'a görüyorsunuz böyle. Evet arkadaşlar, gözlük Pepe'ye böyle oldu. Sizce Among Us'a mı daha çok yakışıyor yoksa Pepe'ye mi?
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar yorumlara yazın ve tarafınızı seçin. Eğer Among Us diyenler yoruma Among Us yazsın. Pepe diyenler yoruma Pepe yazsın. Eğer bu seriyi sevdiyseniz devamlarını da çekebiliriz. Ama bu konuşmama aldanmayın. Seri daha bitmedi bu. Birinci bölüm 5 dakika bile sürmez. Evet, bunlar artık yorulmuşlar ve biraz dinlenme yerlerinde tekrar dinlenmek istiyorlar. Biz de o ara bunların bu devasa evini size tanıtabiliriz.
Tekrar bir dövüşme.
Evet. Bunlar burada uyuyabilirler. Gözlük çok şekil oluyor be Among Us'a. Among Us gözlüğün düştü. Neyse sorun çözüldü. Among Us gözlüğünü tekrar taktı. Ve biz de ev tanıtalım. Burada güzel bir sehpamız var. Burada onların örtüsü var. Kalpli malpli. Burada tekli koltukları var. Bunu pek kullanmazlar. Burada bir ağaç var böyle. Devasa bir ağaç. Vantilatör.
Bana lambalar açıyorlar yani.
Bununla böyle şey var. Burada böyle, böyle bir şey var.
Arkadaşlar gelin bunların bahçesini de göstereyim.
İlginç. Evet, bahçeleri var.
Bu onların arabası. Bir arabamın bahçeliği söküyorlar.
Bu onların bisikleti. Bu da mutfakları. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Among Us'la Pepe uykuya daldılar. O ara arabalarımızı tanıtmak istiyorlarmış.